Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Yılın o zamanıydı. Herkesin şehirden kaçtığı, plajların dolup taştığı ama bir o kadar da insanın yalnızlıkla boğuştuğu o zaman. Benim içinse bambaşka bir anlamı vardı. Çünkü bu tatil, kendimi bulmak için çıktığım ilk yalnız seyahatti. Üç yıl süren bir ilişkiyi geride bırakmıştım. Kalbim paramparça ama yüzümde sahte bir gülümseme. Antalya'nın ılık rüzgarı saçlarımı dağıtırken içimdeki fırtına hiç dinmiyordu. Otele giriş yaptığım gün, aynaya bakıp kendime bir söz verdim. Bir hafta boyunca sadece sen varsın Hilal. Ne geçmiş, ne gelecek. Sadece şimdi. Ve o gün, onu ilk kez plajda gördüm. Sabah erkenden, otelin iskelesine inip güneşlenmek için bir şezlong seçmiştim. Yanıma kitabımı almıştım ama gözüm hep çevredeydi. Çünkü içimde garip bir his vardı. Sanki o gün bir şey olacakmış gibi. Sonra, o geldi. Siyaha yakın lacivert bir şort giymişti. Üzerinde tişört yoktu. Teninin bronzluğu, kaslı kollarıyla birleşince göze batmamak imkansızdı. Göz göze geldik. O an zaman yavaşladı. Kitabımı elimden düşürdüm. Eğilip almak isterken benden önce davranıp uzandı. Galiba bu senin, dedi, hafif bir gülümsemeyle. Ses tonu, hafif tok ama yumuşak. Gözlerinde ise o garip şey vardı, hem tanıdık, hem tehlikeli. Teşekkür ederim, dedim. Sonra gülümsedim. İlk defa biriyle böyle bakışarak konuşuyordum. O kadar samimi ama bir o kadar da dolaylı. Yan şezlonga oturdu. Bir süre sessizlik oldu. Sadece denizin sesi, çocukların kahkahası ve ikimizin arasında asılı kalan elektrik. Yalnız mı geldin, diye sordu. Sence, dedim. Biraz yalnız, biraz da kaçmış gibisin. Sen de fazla gözlemcisin. Psikoloğum, dedi. Ciddi misin? Evet. Ama şu an tatildeyim. Bu yüzden sadece dikkatli bir adamım diyelim. Güldüm. O kadar rahattı ki. Yanımda olduğunu unuttum bir süre. Öğle saatlerinde birlikte yürüyüşe çıktık. Ayaklarımız kuma gömülürken aramızdaki mesafe de giderek kapanıyordu.
Hiçbir şey aceleye gelmiyordu. Konuşuyorduk. Kahkahalar, küçük dokunuşlar ama hiçbir abartı yoktu. Zamanla sohbet daha derinleşti. Hayallerden, kayıplardan, yalnızlıktan konuştuk. İsmimin anlamını sordu. Hilal. Yani ayın hilal hali, dedim. Ve sen gerçekten öylesin, dedi. Yeni doğmuş gibi. Ama içinde geceyi barındırıyorsun. O an, içimde bir şey eridi. Dudaklarımı ısırdım. Kendimi frenliyordum ama gözlerim beni ele veriyordu. Aramızdaki çekim artık bastırılamazdı. İsmin ne, dedim. Can, dedi. Ve bu tatilde hiç canlı hissetmemiştim seninle karşılaşana kadar. Akşam üzeri, vedalaşmak üzere ayrıldık. Ama birbirimize öyle bir bakış attık ki, bu vedalaşma değildi. Bu bir erteleme, bir geciktirme, bir sabır sınavıydı. Çünkü o da biliyordu, ben de biliyordum, bu gece birimizin odasında bitecekti. Saat yirmi bir sıfır sıfır gibi odaya geçtim. Duş aldım, saçlarımı savurdum, ince bir elbise giydim. Ayna karşısında durup kendime uzun uzun baktım. Hazır mısın, dedim. Kalbim deli gibi atıyordu. Ellerim terliydi. Kapı çaldığında nefesimi tuttum. Açtım. Can oradaydı. Üzerinde sade bir gömlek, elinde iki küçük şarap bardağı. Sadece konuşalım, dedi. Konuşmayı özlemişim, dedim ve içeri aldım. Odamın içinde oturduk önce. Balkon kapısını açtım, içeri denizin tuzlu havası doldu. Şaraplarımızdan yudumladık. Gözlerimiz sürekli birbirine takılıyordu. Sessizlik bile rahatsız etmiyordu artık. Hatta sessizlik aramızdaki en tutkulu dildi. Sonra, elini uzattı. İzin verir misin, dedi. Sadece başımı salladım. Elimi tuttu. Avuç içlerimiz birbirine değdiğinde içimde kıvılcımlar çaktı. Sonra yavaşça elimi dudaklarına götürdü. Bir öpücük kondurdu. Ardından kalktı. Bana doğru bir adım attı. Eğer istersen, sadece bu gece. Kelimelere gerek yoktu artık. Ellerimiz birleştiğinde adımlarımız yatak odasına yöneldi. Her hareketimiz, her dokunuş bir ritüel gibiydi. Dudaklarımız birleştiğinde zaman dondu. O anın sonsuzluğunda kaybolduk. Giysilerimiz yavaşça yere döküldü. Tenimiz birbirine karıştı. Nefeslerimiz, kalp atışlarımız aynı ritmi tuttu. O gece bedenimizden çok ruhlarımız sevişti. Anlamsız cümleler değil, içgüdüler konuştu. Saatlerce birbirimizi keşfettik. Eller, dudaklar, bakışlar. Her şey zarifti. Şehvet vardı ama acele yoktu.
O gece ben kendimi ilk kez birinin kollarında güvende hissettim. Sabah, birlikte uyanırken yüzümde bir tebessüm vardı. Odam hala onun kokusuyla doluydu. Can yanımda yatıyordu. Gözlerini açtı. Gülümsedi. Bana bu geceyi verdiğin için teşekkür ederim, dedi. Ben de sana kalbimi yeniden hissettirdiğin için. Vedalaşmadık. Sadece sarıldık. Sözsüz ama çok şey anlatan bir veda. O tatil bittiğinde Can'la bir daha görüşmedik. Numara değiş tokuş etmedik. Ne sosyal medya, ne mesaj. Hiçbir şey. Ama o gece ben yeniden doğdum ve bir daha asla eskisi gibi olmadım. Sabahın ilk ışıkları perdenin arasından süzülürken göz kapaklarım hafifçe aralandı. Başım yastığın bir köşesine düşmüş, üzerime ince bir çarşaf serilmişti. Uykunun mahmurluğuyla çevreye göz gezdirdim. Kalbim hala geceki ritmini sürdürüyor gibiydi. Yanımda biri vardı. Can. Hala oradaydı. Gitmemişti. Sırtüstü yatıyordu, bir kolu yastığın üzerinden bana doğru uzanmıştı. Göğsü inip kalkarken, ben sadece onun nefesini dinledim bir süre. Bir adamı, bu kadar sessiz bir haliyle izlemek, bu kadar derinden bağ kurmak, daha önce başıma gelmemişti. O an fark ettim. Ben onu sadece bedenimle değil, kalbimle de istemişim. Yavaşça döndüm. Çarşaf üzerimden kaydı. Parmak uçlarım omzuna dokundu. Hafifçe kımıldadı. Gözlerini açmadan önce dudaklarında bir tebessüm belirdi. Burada olduğuma şaşırdın mı, dedi. Biraz, dedim. Gitmeyi düşündüm. Ama yatakta sensiz uyanmak istemedim. Sustum. Sadece yorganın altından elini tuttum. O kadar basit, o kadar yalın bir temastı ki, içimizde büyüyen her şey bir anda dinginliğe kavuştu. Hiç konuşmadan saatlerce yatakta kaldık. Bazen göz göze geldik, bazen gözlerimizi kapatıp sadece dokunduk. Zaman yine durmuştu. Günün ilerleyen saatlerinde birlikte kahvaltıya indik. Diğer otel misafirleri arasında sıradan bir çift gibi görünüyorduk. Kimse bilmezdi ki, bu ikili daha birkaç saat önce birbirine teslim olmuş, kelimeler yerine nefeslerle konuşmuştu. Kahvaltı masasında bana sürekli bakıyordu. Ne var, dedim. Yüzünde gece var hala. Ne yani? Çok güzel görünüyorsun. Bir kadının sabah hali en gerçek halidir derler. Senin sabah halin, büyüleyici. Sözlerine karşılık vermek yerine sadece onun ayağına ayağımı değdirdim. Aramızdaki gerilim hiç kaybolmuyordu. Gündüz bile birbirimize dokunurken içimizde o geceyi tekrar yaşar gibiydik.
Öğle saatlerine doğru, birlikte sahile indik. Plajda yan yana yürüdük. Kimseye benzemiyorduk. Ne sevgiliydik, ne yabancı. Sanki birbirimizin uzantısıydık. Her şey o kadar doğal ve tasasızdı ki, konuşmadan bile anlaşıyorduk. Bir ara kumsalda durdu. Elini ver, dedi. Uzattım. Avucuma bir deniz kabuğu koydu. Minicik ama çok güzel şekilliydi. Biliyor musun, dedi. Ben insanlarda biriktirdiğim en küçük anı parçalarını hiç unutmam. Bu kabuk da bu sabahın hatırası olsun. Elini öptüm. Bu kadar sade, bu kadar anlamlı bir jest karşısında içim titredi. Akşam yaklaştığında odamıza döndük. Ama bu sefer farklıydı. Bu sefer aramızda o ilk geceki keşif yoktu. Bu sefer doygunluk vardı. Güven vardı. Ellerini yüzüme koydu. Bu gece de kalabilir miyim, dedi. Bu gece artık senin odan burası zaten, dedim. Dudaklarımız buluştuğunda gözlerimi kapattım. Ama bu kez sadece arzudan değil, şefkatten. O gece bedenlerimiz yeniden bir araya geldi. Ama daha da ötesi, duygularımız artık korkusuzdu. Artık kendimizi frenlemiyorduk. Artık yarın ne olur sorusu yoktu. Sadece şimdi ne hissediyorum vardı. Uzun uzun seviştik. Yavaşça, sessizce ama çok derinden. Sabah yine onun yanında uyandım. Ama bu sefer valizleri topluyordu. Gitme vaktiydi. Ben biraz sessizdim. Çünkü o an geleceğini bildiğim halde, içimi bir hüzün sarıyordu. Elveda mı bu, dedim. Durdu. Çantasının fermuarını çekmeden önce yüzüme baktı. Hayır, dedi. Bir başlangıç bu. Ama nasıl bir şey başlayacak, onu ben de bilmiyorum. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Bu tatil benim değil, bizim tatilimiz oldu. Ağlamadım. Çünkü gözyaşı zayıflık değil, doygunluktur. Kalbimin ta derininde şunu hissettim. Bu adam, bu kısa zaman diliminde bana bir hayat yaşattı. Ve o hayat artık benim içimdeydi. Gitti. Ama onu hiç uğurlamadım. Sadece balkondan ardından baktım. Deniz hala aynıydı. Kumlar hala sıcaktı. Ama ben artık başka bir kadındım. O tatilde yaşadığım şey, bir gecelik kaçamak değildi. Bu, bir kadının kendi varlığını, arzularını ve değerini yeniden hissetmesiydi. Ben o plajda sadece bir adamla tanışmadım. Kendimle de tanıştım. Ve artık içimde onun sesi vardı, yüzünde gece var hala.